Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yedi on üç Kasım haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. sekiz Kasım Salı günü bir ay tutulması var. Her burç için ayrıntılı kanalımdan dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmını da linkini ekleyeceğim. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda ilerliyor. Pazartesi ve Salı günü Boğa burcunda olacak. Daha çok madde odaklı, keyif yapma, yeme içme odaklı olabiliriz. Ve yayların da altıncı evlerinde ilerleyecek. Bu iki gün boyunca iş konuları, sağlığınızla ilgili konular, günlük rutin hayatınız ve günlük hayatınızın düzeniyle ilgili konular sizin odak noktanız olabilir. Tabii yöneticiye baktığımız zaman yöneticisi Venüs on ikinci evinizde. Daha çok burada hani sağlığınız, iş hayatınız veya günlük hayatınızın daki sorunlarla ilgili bir şifalanma konusu olabileceğini gösteriyor. Bir bilinçaltı konusu veya e, gizli ilimler, bilinçaltı, şifa ile ilgili bir işte çalışıyorsanız bununla ilgili bu pazartesi salı hani iş alabilirsiniz, bir çalışmanız olabilir veya kendi sağlığınız için bir takım veya iş hayatınızdaki sorunlar için bir takım çalışmalar e, yapma durumunuz olabilir. Bir takım sağlık sorunları da olabilir. Yani hani burada e, her zaman söylüyorum, ay tutulmasında da söyledim. Yakın çevre, hmm, yakın akrabalar, işte anne ve babanın kardeşleri ve onların eşleri. Bunlarla da ilgili bazı sağlık sorunları olabilir. Venüs-Satürn karesi var. Venüs'ün Satürn'le bir kare açısı var. Ee, Biraz burada hani e, anlaşma, sözleşmelerle ilgili gerginlik. Sizin zaten üçüncü evinizde hani Satürn bir sorumluluğunuz var. İşte ticari konularla ilgili, belki işte internet üzerinden bir eğitim vermekle ilgili e, gibi konular, işte kardeşlerinizle, yakın çevrenizle ilgili bazı sorumluluklarınız olabilir. E, burada ikili ilişkilerinizde, sağlığınızla ilgili e, veya işinizle ilgili bazı gerginlikler olabileceğini gösteriyor. Venüs zaten on birinci evinizin de göstergesi. Hani internetten bir iş yapıyorsunuz veya kariyerinizden beklediğiniz bir para durumu varsa Bununla ilgili bir karamsarlık, maddi konularla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili gerginlik, beklediğiniz bir para anlaşması mesela gelmeyebilir, gecikebilir. Burada biraz kendinizi karamsar, huzursuz, gergin hissedebilirsiniz. Onun haricinde salı gününe geldiğimiz zaman, evet, bir boğa ay tutulması var. Salı günü öğleden sonra ikide ve Oğlak pardon Boğa burcunun on altı derecesinde. Burada sizin sağlığınızla ilgili, işinizle ilgili veya günlük hayatınızın düzeniyle ilgili ani gelişmeler olabileceğini, ani değişimler olabileceğini gösteriyor. Önümüzdeki altı ay içinde bu konular gündeminizde olabilir. E, ayrıntılar için ay tutulması etkilerini kanalımdan dinleyebilirsiniz. Çarşamba gününe geldiğimizde, evet, Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Çarşamba, Perşembe İkizler Burcu'nda olacak ve bu iki gün duygularınız değişken gösterebilir. Yazma, konuşma, haberleşme, mesajlaşma, trafik gibi iletişim konularınız yoğun olabilir. Bir takım anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Yedinci evinizde ilerleyeceği için daha çok ortaklık işleri, ikili ilişkileriniz yoğunlaşabilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Veya işte evliliğinizle ilgili konularla daha çok haşır neşir olabilirsiniz. E, yönetici Merkür'e baktığımızda aslında Merkür'ün nerede olduğunu görürüz on ikinci evde. Demek ki hmm, ikili ilişkilerle ilgili bazı gizli konular olabilir. Eşinizin sağlığı ile ilgili bir gündeminiz olabilir. İkili ilişkilerde bir sağlıkla ilgili e, mesela seans alma, e, seans verme, bu tarz hani çalışmalarınız varsa birilerine seans verebilirsiniz. Bir danışmanlık alabilirsiniz şifalanma adına, ruhsal sağlığınızla ilgili e, eğitim, seans, e, görüşmeler, danışmanlık e, olabilir. Bilinçaltı ile ilgili konularda. E, çünkü zaten bu dönem birazcık daha ruhsal anlamda içe dönüksünüz. Kendi kendinize konuştuğunuz, gerildiğiniz, geçmişe çok fazla takılı kaldığınız, e, geçmişi hazmedemediğiniz, çok fazla derinleştiğiniz bir süreçtesiniz. Bu yüzden biraz bu konularda böyle bir danışmanlık alma gibi bir e, durumunuz da olabilir. Daha böyle hani bu alanları gösteriyor. Tabii eşinizle de ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz burada.
Burada tabii Merkür sizin onuncu evinizin de yöneticisi olduğu için yani e, hani anne baba e, ile ilgili, e, sağlığınızla da ilgili, kariyerinizle de ilgili bazı çalışmalar olabilir. Bunlar gizli de olabilir. Merkür Satürn arasında bir kare açı var Perşembe günü. E, zihinsel gerginlik, karamsar, kaygılı bir ruh halinde olabilirsiniz. Merkür sizin yedinci evinizin yöneticisi, eşinizin sağlığı ile ilgili bir kaygılanma veya anne babanızın sağlığı ile ilgili bir kaygılanma, endişelenme durumunuz olabilir. E, eşinizle veya ikili ilişkilerinizle bir gerginlik, üzüntü, kendinizi ifade etmekte zorlanma gibi durumlar. E, İşte burada daha kardeşler, kuzenler, e, komşular, yakın çevreyle ilgili bir gerginlik e, gibi daha böyle hani sıkıntılı, ruhsal anlamda, e, zihinsel anlamda gergin bir süreci gösteriyor. E, Venüs'ün Neptün'le bir üçgen açısı var. Yalnız burada e, hani olumlu da bir açı. Olumlu bir açı. Hani neden? Çünkü burada su üçgeni, e, hani bir yardım gelebileceğini, e, aileden bir yardım gelebilir, geçmişte yaptığınız çalışmaların veya geçmişte yaptığınız duaların karşılığını alabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin karşılığını alabilirsiniz. Burada olumlu gelişmeler olabilir. E, Yine Venüs sizin altıncı evinizin ve on birinci evinizin yöneticisi. Yani burada e, ümitleriniz yeşerebilir. Olumlu, güzel, e, daha e, ikili ilişkilerde olumlu gelişmeler, yardım gelebilir, destek gelebilir size gibi konuları gösteriyor. Çünkü burada daha hani sağlığınıza en azından bir şifa, bir ilaçla belki, belki bir e, zaten Menkar'da e, burada sahnede hani bir bilinçaltı konusuyla da belki bir köklerle ilgili bir şifalanma, sağlık gündemleriniz olabilir çarşamba, perşembe günü. Evet, cuma gününe geldiğimizde, evet, cuma günü Ay Mars e, kavuşumu var. İkizler Burcu'nda e, ve sizin yedinci evinizde. Burada duygularda hareketlilik, coşkunluk, heyecan, öfkelenmeye yatkınlık durumlarınız olabilir. Ee, özellikle ikili ilişkiler alanında veya işte eşin, evlilik, ortaklıkla ilgili konularda bir an önce harekete geçmek, adım atmak, hmm, eyleme geçmek, bir şeylerin başlamasını istemek bu alan, bu alanda. İkili ilişkilerinizde hani bir hareketlilik olabilir.
e, gibi gündemlerinizi gösteriyor. Burada hani bir adım atma, imzalama, karar alma, bu alanla ilgili bir ortaklık gündemi, e, bu alanda bir imza atma gibi durumlarınız olabilir. Ve burada e, yönetici Mars çok sağlıklı değil, yönetici de çok sağlıklı değil burada. Hani yanık bir Merkür var, e, Mars retroda, e, Merkür on ikinci evde, Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşumda. Doğal olarak burada e, hani aldığınız kararlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok böyle hani geçmişe bakıp da e, yok bu iş olmayacak ya da işte şöyle olur, böyle olur. Karamsarlık, olumsuz düşünme, e, vesvese yapma e, gibi, kaygı, korku hissetme gibi durumlardan biraz uzak durmanız gerekiyor. Çünkü bu hafta boyunca zaten hani Merkür ve Venüs'e işte buradan Uranüs'ün ve Satürn'ün bir açısı var. Yani aniden ipleri koparabilirsiniz. Yani yok ben vazgeçtim, yok yani ben evlenmekten vazgeçtim, ben bu ortaklıktan vazgeçtim. Ee, veya işte ikili ilişkilerinizde bir danışmanlık almayı düşünüyorsunuzdur. İşte ben bundan vazgeçtim gibi durumlar olabilir ama aslında bu aldığınız kararın doğru olmadığını gösteriyor. Çünkü e, zihinsel olarak çok fazla hani takıntılı ve olumsuz düşündüğünüz e, bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. E, Mars da e, iyi bir noktada değil. O yüzden birazcık bu dönem böyle karar almayı, özellikle ani kararlardan kaçının, bir bekleyin. Şu akrep enerjisinden bir kurtulalım. Ee, daha sonra daha sağlıklı bir şekilde düşünür ve kararınızı alırsınız. Güneşin Satürn'le bir kare açısı var. Ee, Güneş egolarımızı gösterir, yaşam sevincimizi gösterir. Ee, burada birazcık daha e, karamsarlık, kendinizi kötü hissetme, mutsuz hissetme gibi durumlar. Ee, işte zaten Güneş sizin dokuzuncu evinizin de yöneticisi. Bu, bu alana gelmiş. Böyle sosyal medyadan gizli bir iş yapıyor olabilirsiniz. Gizli ilimlerle ilgileniyor olabilirsiniz. E, şifacılıkla ilgili çalışmalarınız oluyor olabilir. Ama burada e, hani birazcık e, kendi özgüveniniz düşebilir e, bu hafta. Kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz ya da bir umutsuzluk, kararsızlık, e, karamsarlık, hani bu iş olmayacak gibi düşünme, e, hani ben bu sorumluluğu yerine getiremeyeceğim gibi düşünme, e, başarılı olamayacağım gibi düşünme e, gibi durumlarınız olabilir.
Birazcık hani güneş burada hani babayı da ifade eder. Güneş kadınlar için er, eşi de ifade eder. O yüzden hani babanın sağlığıyla, eşin sağlığıyla ilgili gündemler olabilir. Veya işte yakın akrabalarınız, mesela işte annenizin, babanızın kardeşleri ve onların eşleriyle ilgili bazı sağlık sorunları olabilir ve bunlarla ilgili bazı hani kaygı, korku, endişe e, ve gerginlik e, yaşayabilirsiniz. Evet, onun haricinde evet Ayın Neptün'le de bir e, kare açısı var. Yine böyle duygusal bir belirsizlik ve dağılma durumu yaşayabilirsiniz. Özellikle ev, aile, yuva konuları ile ilgili e, biraz e, kendinizi mutsuz ya da hassas hissedebilirsiniz. Evet, Ay Yengeç Burcu'na e, geçiş yapıyor ve cumartesi ve pazar günü e, Yengeç Burcu'nda sizin de sekizinci evinizde ilerleyecek. Gündeminizde daha çok ev, aile, yuva konuları olabilir. Ayrıca e, burada bir sağlık sorunu, bir ameliyat veya işte krediler, bankalar, borçlar, ödemeler, vergiler, miras, nafaka e, gibi, tazminatlar gibi konular, işte eşinizin sağlığı veya eşinizin gelirleriyle ilgili durumlar, ortak kazançlarınız, bunlarla ilgili bazı gündemleriniz olabilir. Bu cumartesi, pazar günü. Onun haricinde Merkür'ün Neptün'le bir üçgen açısı var. Yine burada onuncu evinizin yöneticisi ve yedinci evinizin yöneticisi, işte anneniz, babanız, bunun onların sağlığıyla ilgili olumlu bir e, gelişme olabilir, bir şifalanma olabilir. E, onun haricinde hani duygusal konuşmalar, daha hassas, daha yapıcı, daha e, olumlu e, konuşmalar olabilir, bir şifalanma durumu olabilir. Yine eşinizle de ilgili hani böyle bir sağlık sorunu olursa bununla da ilgili bir ailenizden destek görebilirsiniz. Hmm, ve bir e, şifalanma süreci de olabilir. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, pazar günü Venüs ile Plüto arasında bir altmışlık açı var. Burada bir miktar para elinize geçebilir. Özellikle hani yaptığınız bir iş nedir? Gizli ilimler, dediğim gibi şifa, bilinçaltı çalışmaları ile ilgili elinize bir miktar para geçebilir. Ee, Ancak böyle çok büyük bir para değil. Yani burada altmışlık açı olduğu için şunu da söylüyor. Hani sizin biraz çaba harcamanız, biraz mücadele etmeniz, adım atmanız. Hani belki karşı tarafı o gelecek işi bir bağlamanız gerekiyor. Ee, tabii çok büyük bir para değil. Çünkü sizin burada zaten Lilith, Plüto karşıt açınız var iki sekiz aksında. Yani krediler, ödemeler, borçlarla ilgili burada zaten sıkıntılısınız. Hani uzun zamandır zaten Plüto sizi çok yordu. E, geliriniz, kazançlarınız, para konularıyla ilgili. Burada yine bir takım krizler, korku, kaygı, endişe gibi, hani ya ödeyemezsem gibi endişeleriniz burada devam ediyor ödemelerinizle ilgili ve bir sürede devam edecek bu. Yine bu dönem birazcık arkanızdan iş çevirecek insanlara, kötü insanlara dikkat etmenizde fayda var. Bu birazcık dikkat edilmesi gereken bir açı. Özellikle de finansal konularla ilgili. Evet, bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.